Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıkta da gördüğünüz gibi bıldırcınlara e, doğal ortam hazırlayacağız arkadaşlar. Fakat ondan önce üzücü bir olay oldu. Bir iki gün falan önce bıldırcınlarımı galiba bir köpek ya da tilki gibi bir şeydi maalesef. O gün çok üzüldüm. Gördüğünüz gibi yere tüyler falan var. Daha kirliydi bura, hep böyle her her yer tüylü falan da arkadaşlar. Temizledim az önce. O tilkinin yemesi bizim suçumuz. Ee, kümesi yapmıştık ama şu telleri tahtalara sabitlememiştik daha doğrusu. Yani burayı niye sabitlemedik? Çivi yetmemişti. Biz de şunlarla falan, yani şu koyduğumuz tahtalarla falan sabitlerim diye düşünmüştüm. Böyle tahtalarla sabitlemiştim. Fakat e, bir gece geliyor, işte eşeliyor. Yani şununla tahtayla telin arasından bıldırcınları yiyor. İçine giriyor daha doğrusu. E, şu tel bayağı bir şöyle açıktı. Altından girip bıldırcınlar içine girip yiyor. E, ben de şöyle tahtayla sabitledim burayı. Zaten şuradan girmişti arkadaşlar. Ben buraya tahtayla sabitledim. Buralarda sabitledim. Bakın gördüğünüz gibi çivi falan var şuralarda. Ee, taş koydum. Sonra bu taraflar ta sabitlememiş. Yani böyleydi arkadaşlar. Anlayacağınız o tarafta böyleydi yani. Bu, bunun ikisinin arasından girmiş yemiş yani. Biz, ama ben fark etmemiştim bunun böyle olduğunu. Yani bir iki tane e, çivi koymuştuk ama yani yetmemiş yani o çiviler. Ben bunların yeterli olacağını düşünmüştüm. Yani şu taşların, tahtaları falan. Fakat yeterli olmamış. Bunu kedi veya e, kedi yapamaz zaten de. Kedinin gücü yetmez ya, güçlü bir köpek yapmış ya da e, tilki de yapamaz. Bizim buradaki tilkiler biraz zayıf böyle arkadaşlar. Yani çelimsiz, onlar da gücü yetmez. E, ya çakal, çakal da değil. Burada çakal da gelmez. Sansar falan gelmiş olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İşte dediğim gibi e, buralara ta sabitlemedim. E, şuraları sabitledim. Gördüğünüz gibi çiviyle falan. Şöyle. Buraya sabitlemedim. Buraya çadır olduğu için burayı sökmeye üşendim. Yani şu tahtayı, tahtaları sökmeye üşendim. O yüzden buraya e, şey alacağım. Plastik kelepçe alacağım. Hani şu plastik kelepçeler oluyor arkadaşlar. Ondan alacağım. Onu sabitleyeceğim buraları. Şimdi e, gördüğünüz gibi şu zemin, şurası yüksek, burası, burası böyle yüksek, burası alçak. Buranın altı altını temizledim gördüğünüz gibi. Burayı dümdüz yapacağım. Böyle bir toprak falan dökeceğim. Sonra çalı falan koyacağım.
Yani doğal ortam hazırlamaya çalışacağım. E, çünkü yarın değil diğer gün e, yeni bıldırcınlar alacağım. beş tane almaya çalışacağım. Eğer fiyatlarını şu an bilmiyorum da e, pahalaşmış yani, yani fiyatlar uçunca bıldırcın fiyatları da pahalaşmış. Şu an ben gördüğünüz gibi e, burayı sabitledim. Yeri bunları koydum. Taş koydum bir sürü. Sonra e, çalı koydum. Bizim burada enik çalı diye geçiyor. Sizin orada ne diye geçiyor bilmiyorum ama bizim burada enik çalı deniyor. Çalı falan koydum eğer yine gelirse alamasın diye. Buraya yine uzun bir taş koydum şöyle. Yani şu ta bitmedi ama şu taşları falan koyacağım. Yine etrafını sabitleyeceğim. Ee, şurada bir açık var. O açığı da düzelteceğiz arkadaşlar. Yani şuralara falan yine düzelteceğiz. Yani ben bıldırcınlar yendiğinde çok üzüldüm. Bir de o, o gün ben şeye gitmiştim yani arkadaşlar, e, şehre inmiştim, bıldırcın alacaktım. üç tane bıldırcını e, altı yedi tane yapmaya çalışacaktım. Hem e, şehirde e, bıldırcın bulamadım, hem de kardeşlerim aradı, dedi ki işte abi dedi bıldırcınlar yenmiş. Onu duyunca çok üzüldüm. Bir de bıldırcın bulamadığıma çok üzüldüm arkadaşlar Tarsus'ta. Yani şehirde. Yani anlayacağınız işte yani kısmetmiş işte arkadaşlar. Olacak varmış. Biraz da bizim hatamız. Burayı iyice sabitlediğimizde sağlam olacak inşallah. Başka yerden de açıklık zaten. Sadece bura kaldı. Burayı da sağlamlaştırdığımızda tamamdır. Ben şimdi buraya doğal ortam hazırlayacağım arkadaşlar. İsterseniz videoya geçelim.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll
Niye gülmüyorsun? Tek oraya götürdün abi değil mi? Tek oraya götürdün. He.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bahçeden ot çıkardım. Ot da demiyor da bunun adı neydi unuttum. Böyle buraya yerleştirdim. Şöyle bir tane daha var. Yani kümes şöyle bir hal aldı. Ta bıldırcınlar olmadığı için bunlara zarar vermezler. Ben bunlara biraz su vereceğim. Yani biraz kök atsın falan diye. Köklensin diye. Şöyle gördüğünüz gibi. İşte bıldırcınlar da bunu yiyecek falan geldiklerinde. Yani bir iki gün sonra alacağım için şu anlık sıkıntı yok bıldırcınlar yüzünden. Yani şuraya düzleştirdik şurayı, şurayla şurayı. Önce önceden şurası çöküktü. Burayı toprakla sağlamlaştırdık, yani düzleştirdik. Şimdi ee, follumuzu, sulumuzu falan getirelim. Arkadaşlar follumuzu, sulumuzu, yemimizi getirdik. Şöyle bir hal aldı kümesimiz. Yani böyle. Ha, benim suluk bozulduğu için akıtıyordu. Ben size buraya göstermelik koydum. Yoksa ben bunun aynısını bir tane daha alacağım. Yemlik de burada. İçinde yem yok fakat bıldırcın olmadığı için. Yani şuraya birkaç bir şey daha koymayı düşünüyorum. Hani biraz doğal ortam olması için dal gibi bir şey vardı şurada. Onu koyacağım. Onu da koyayım, böyle bir getireyim size. Dal parçasına getirdim. Bir çalının parçası gibi bir şeydi. Kümesin şu son hali böyle. Gördüğünüz gibi. Ha, siz isterseniz biraz daha fazla şey koyabilirsiniz. Ee, böyle çalı falan koyabilirsiniz. Odun koyabilirsiniz. İçine e, doğal taşlar koyabilirsiniz falan. Ee, ama ben biraz fazla bıldırcın almayı düşündüğüm için yani bir iki gün sonra beş tane bıldırcın alacağım ama sonradan e, bıldırcınları çoğaltacağım için e, yer kalması için fazla şey koymadım. İki tane folluğumuz var. Önceden bir taneydi. Şu metal şey e, eğer soracak olursanız da o da bir e, galiba Neydi o ya? Hmm. Termos gibi bir metal parçaydı arkadaşlar o. Bayağı bir eskiydi. Evde buldum ben onu. Üzerinde atış talimi falan yapmışlar. Gördüğünüz gibi saçma izler var, delik deşik. İçinde saman koydum. Zaten şöyle baktığınızda güzel duruyor. Bıldırcınlar içine geldiğinde şuralarda falan eşince için böyle daha doğallaşır buralar. Ha dediğim gibi ben e, bıldırcınların fazla olacağı için fazla şey koymadım özelin içine yer kalsın diye. Eğer sizin de böyle bir kümes yaparsanız daha fazla şey koyabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.